Beklenen geldi. Kurtlar Vadisi 2025 projesi başlıyor.
2 Şampiyonlar Ligi, 3 Premier Lig, 2 Serie A, 1 La Liga.
Önce film olarak sonra dizi olarak ekranlara geri dönüyor. Senaristini Raci Şaşmaz'ın yapacağı, yapımcılığını da Pana Film'in üstleneceği, başrollerinde Necati Şaşmaz ve Gürkan Uygun'un beraber oynayacağı proje çok yakında ekranlara geri dönüyor. Videoya geçmeden Kurtlar Vadisi 2025 projesini kaç kişi bekliyor? Videomuza like atarak ve kanalımıza abone olarak sayılarını belli edebilirler. Bu videomuzda filmde ve dizide hangi oyuncular yer alacak onlardan bahsedeceğiz. Şu anda Kurtlar Vadisi Kaos mu? Kurtlar Vadisi Akdeniz mi olacak? Kurtlar Vadisi ne olacak? Şu anda daha belli değilken, yani 3. ismi daha belli değilken kesinlikle şunu söylemeliyim. Kurtlar Vadisi Pusu'nun devamı olmayacak arkadaşlar. Yani Kurtlar Vadisi Pusu'da bildiğiniz gibi Memati karakteri ölmüştü. Abdülhey karakteri ölmüştü. İskender karakteri ölmüştü. Yeni olan Kurtlar Vadisi 2025 projesinde Pusu'nun devamı olmayacağı için yani ölen oyuncular dizide yer alacak. Mesela Kurtlar Vadisi'nden sonra Kurtlar Vadisi Pusu başladı. Yani Kurtlar Vadisi'nin devamı oldu. Kurtlar Vadisi Pusu'nun devamı da Kurtlar Vadisi Kaos olmayacak. Kurtlar Vadisi yeni bir proje, yeni bir senaryo, yeni bir sezon. Raci Şaşmaz'ın senaristini yapacağı dizide bomba oyuncular yer alacak.
Ben ölümden hiçbir zaman korkmadım. Korkmam da.
Önce filmden bahsedelim. Filmde İskender Büyük karakterini canlandıran Musa Uzunlar yer alacak. Fakat Musa Uzunlar dizide yer almayacak arkadaşlar. Şu anda dizi projesinde Yunus Emre Yıldıramer ve Erkan Kolçak Köstendil ile görüşülüyor. Sizce bu iki oyuncudan hangisi dizide yer almalı arkadaşlar? Dizide başrolde Necati Şaşmaz, Gürkan Uygun, Kenan Çoban ve tekrardan yardımcı bir oyuncu daha arayışı var. Bu oyuncu Yunus Emre Yıldıramer mi olmalı sizce, yoksa Erkan Kolçak Köstendil mi olmalı? Yorumlara yazmayı unutmayın dostlar. Dizi hangi kanalda yayınlanacak? Daha şu anda görüşülüyor. ATV ve Show TV ile görüşülüyor arkadaşlar. Star TV'de diziyi istiyor projeyi. Necati Şaşmaz şu anda Türkiye'de değil arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Suudi Arabistan'da. Suudi Arabistan'dan döndükten sonra daha çok detaylar gelmeye başlayacak. Ve bizleri Türkiye'den, Azerbaycan'dan, Özbekistan'dan, Almanya'dan, dünyanın her yerinden takip eden, izleyen takipçilerimize, abonelerimize buradan kucak dolu sevgiler, selamlar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.